Sıkı olacak. Sadece internetlerden başsağlığı deyip falanca ölümünü ve haberini almakta. Şehirci, şehirde medeniyetin e, oluşmayacağını bileceğiz. Sonra ne olacak? Bakın 1864 çok güzel bir şey yapıyor. Efendime söyleyeyim. E, spor kulübünü kuruyor. Spor, kul spor kulüplerimizin olması lazım. Resim atölyelerimizde okullarda işte Çerkez kıyafetlerinin, Çerkez motiflerinin olmaması, yapılmaması için hiçbir engel yok. Yunan destanlarına metin alıp yazılı metni olarak soruyorsunuz da Nart destanlarından alıp niye sormayalım? Hiç aklımıza gelmiyor mesela. Çünkü ruhumuzu kaybettik. Ruhumuzu yakalamak zorundayız. Bir, bir mahallede biz kuramayacağız, imkanı yok, öyle bir şey yok. Ama mümkün olduğu kadar yakın mahalle, ulaşım kolay artık. Yakın mahallelerde ulaşabileceğimiz yerde örgütlenme olursa geçişkenliklerimizi daha sağlam yaparız. Bir kere Çerkezlerin birbirimizin aleyhine konuşma hastalığından sıyrılmamız lazım. Herkesin, herkese kapımız açık olması gerekir. Herkesin kapısını çalmamız gerekir. Çünkü her şeyi biz yapmayacağız. Dolayısıyla bizim gibi düşünen ama tarzları, taktikleri farklı olan insanların farklılıklarına saygı duyarak e, yeri geldiğinde birlikte e, hareket e, etme şeyini e, yakalamamız gerekecek. E, bunu Bütün bunları yaparken e, inanacağız bir kere. Bu iş olmaz. Bu iş bitti diyenler kendimizi kapatmak zorundayız. Tarihi, tarih, tarih e, kabzinin dışında, dilin dışında atladın. Tarih araştırmalarını mutlaka yapmamız lazım. Hem en üstte, hem devlet kademelerinde. Kafkas dili, Çerkez dili, Çerkez edebiyatı, Çerkez tarihi ve Çerkez kabzesi, Çerkez el sanatları, motifler. Bütün bunların görünebilir şehirde e, ve uygulanabilir noktasına e, getirmemiz gerekiyor. E, nasıl? Nasılı e, beraber e, oturarak, beraber e, efendime söyleyeyim e, karar alarak haçeş e, oluşturacağımız haçeş kültüründe. E, şimdi bazen hepimiz söylüyoruz. Ya şeşen kaşandan öteye gidemiyoruz. Ya kardeşim şeşen yapma, öğreten insanın onu görev bilmiş, o görevini yapıyor. Öbürü ya hocam sen dille uğraşıyorsun, o da onun görevini yapmış, yapıyor. Bakın dilin terkisine biz neyi aldık? Habzeyi aldık, değil mi? E, tarih arkadan geliyor, tarih bölümleri kuruldu, tarihin e, farkındalıklarını e, e, kurmamız lazım kendimizi keşfederken. sana Sanat olarak ya, iyiyiz aslında, çok kötü değil, İyiyiz. Milattan önce bin yılında alp çalmışlar bu toplum müzede duruyor Leningrad müzesinde duruyor bunu bizim kendi enstrümanlarımızı yeniden inşa edeceğiz şu ana kadar tükettiğimiz bütün şeyler bizden öncekilerin kurguladıkları bize ulaştırdıkları şeyler şeşenin biçiminden kaşanın bir şekline kadar biz bugünden yarına bir şey ekleyip devredemiyoruz. Yaptığımız her şeyin kabze olduğunu zannediyoruz. Kasılıp oturuyoruz. Açıkçası. Zerre kadar da kabze ile alakası yok. Kabze de o değil. Kabze de elbette güncellenir. Güncellenmesi lazım. Değişmesi lazım. Onun için buradan yeri gelmişken tekrar söyleyeyim. Daha önce söyledim. Ama şu an değil. Erken olur. Kesinlikle bir kabze çalıştayı olması lazım. Kabze çalıştayı. Ama önceden defaten yazılmalı, çizilmeli, tartışılmalı. Bununla ilgili daha e, lokal toplantılar yapılmalı. Ondan sonra büyük katmanlı, büyük e, buluşmalı. 3-4 e, gün süren akademik düzeyde bu işi bilenler, bu işi bilenler kaybetmeden ana yurt ve diaspora birlikte kalize çalıştığı yapmak zorundayız. Ama bunun öncesinde bunun da eee altyapısının çok iyi inşa edilmesi gerekiyor. Biz köyde tarih ensüsü kuramayacağız. Ama köyde mesela e, Düzce'nin çeşitli köylerinde, Kaynar'da e, özel okul açılabilir. Taşıma sistemiyle bir sürü emekli öğretmenlerimiz var. Gelecek, çalışacak. Ticari amaç. Bunu STK'lar kanalıyla yapabiliriz ancak. Şehirde kuracağımız, kuracağımız STK'lar kanalıyla Dolayısıyla e, müziğimizin, edebiyatımızın, el sanatlarımızın, e, tarih bilincimizin yeniden e, dilin e, mutlak surette şehirde e, kendimizi ifade etmemiz lazım ve iletişim mesela şu anda amatörce de olsa bile şu yaptığımız şey son derece önemlidir. Umuyorum ve bekliyorum ki, diliyorum ki bütün bunların kendi أنا دي ديني دارت في بزا جره ديني دارت في بزا تردخو ديني دارت في بزا جره وصيخ قاتقو آه وردخ قاتقو يتعنم لجخر أنا دارت في بزا آه قتل جزخو جره آه غوغزانش زقت غو. آه زقات أتجغخوت تعمقون ييجي آه تتزخاتر tek katinaş sözüm kusuzum tıkınağız yani çamura batmış adeta bir aracı düzeye çıkartmak gibi bu gelen demokratik ortam sürecinde dünyayı biz kurtarmayacağız efendime söyleyeyim falanca devrimi kim yaparsa yapsın bizim burada şeylerimiz var demokratik ortamlarda geliştireceğimiz işlerimiz var ee, ruhumuzu kazanmak istiyoruz yeniden kendimizi keşfetmek istiyoruz ve şehirde istiyoruz artık çocuklarımız e, başkalarıyla karma evlilikler olacak